Biz şu anda neredeyiz? Güzel soru. Şurada olabilir miyiz giriş?
Hayır, buradayız.
Hayır, buradayız. <laughs> Tamamdır. Bugün son zamanlarda böyle Instagram'da nedense çok popüler olan outlet mağazalarının olduğu bir yere geldik. Hatta babam bile Instagram'dan bana yollamıştı böyle işte böyle bir yer varmış gidebilirsin diye. Bakalım fiyatlar ne kadar uygun. Hava birazcık yağmurlu. Burası aslında böyle komple açık bir alan ama Allah'tan mağazaların yanları böyle kapalıymış. Ben bir ayakkabı almak istiyorum. İşte kot pantolon bakarım diye düşündüm. Bu marka Avusturya'nın böyle Karacası mı gibi diyeyim. Öyle bir marka. Ve bence fiyatlar iyi indirimde. Çünkü internettekinden de daha ucuz şu anda.
Aa, güzel oldu.
<laughs> Kablosu gelmiyor.
Sen bunu nasıl çalıştırdın?
Ama nasıl yaptığını bilmiyorum. Dur. Buraya basıyorsun.
Evet. Buradan şu ucunu şöyle kendine şey yapacağım. O kaldı.
En ucunu mu?
Evet.
Şöyle mi?
Hı hı.
Oo,
Olmadı.
Evet.
Sonra soğuk hangisi böyle?
O um, şu soğuk şu. Abi de biz bir şey yaptık. Aslında bir şey yapmamız lazım.
Öyle mi?
Güzel oldu ha.
Evet.
Bayağı güzel.
Evet.
Bayağı güzel.
Ve saçın kuruyken yaptım.
Evet, kuruyken yaptım.
Evet. Ay çok tatlı oldu.
Evet.
Buradan zararlı Rafi çıktı.
Maşallah.
Rafi bana şey diyor çünkü. İşte hani bakıyorsun arada görüyorum. Hani istiyorsan alalım.
Şununla yap. Uzun ya.
Bu burada pahalı ama. İrem MediaMarkt'tan çok daha uyguna aldı. dört yüz elli mi dört yüz yetmiş beş mi neydi? Ama maalesef hani yine de pahalı bir ürün. Düşmüyor Apple gibi. Çok talihsiz bir gün ya. Yağmurda gezilmiyor gerçekten. Güneşli bir gün tercih etmek lazım. Bir de böyle A V M gibi bir yer var. Burada sadece moda ürünleri var dedi. Çok garip bir şekilde bu binanın içerisinde tekrardan aynı markadan var. Ve burada böyle bir euro, iki euro daha oynuyor fiyatlar, daha uygun. Çok acayip. Bu binanın içinde biraz bilinmedik böyle değişik markalar var. Bir tık da pahalı duruyor. O yüzden girmiyoruz bile. Muhtemelen bizim girmek isteyeceğimiz mağazalar dışarıda.
Ne kadar böyle huzurlu durdun.
Aa çok yakıştı.
Yakıştı mı?
Evet.
Ben bunun lacivertini istiyordum.
Bakayım. Çok güzel oldu.
Bu da çok güzel.
Aa evet.
Görmedim bir dakika.
Güzel.
Çok yakıştı.
Ayakkabılar çok uygun.
Bunlar öyle bir zengin.
yetmiş. yetmiş.
thirty-eight and a half is the smallest.
Şunu beğendim aslında. Çok kalabalık. Saat daha on buçuk oldu yeni. Yani dokuzda buraya geldik. dokuzda açılıyor zaten. Bayağı kalabalık ve sadece Avusturyalılar değil, böyle Macaristan'dan çok gelen var. E, Macarca konuşanlar duydum, kasiyerler vesaire.
Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Ben o kadar. Ay.
Oh, hayır. Üç buçuk euro. İkinci kez Dubai çikolatası deniyorum ama gerçekten çok güzel. Normalde viral şeylere düşmem ama aşırı güzel. Bu çikolata markası da çok iyi bu arada ama bu da çok pahalı. Yani gramı yazmıyor ama böyle on euro civarında.
En sevdiğim hırkamı giydim. Çok nadir giyiyorum nedense bu hırkayı sanki, bilmiyorum. Geçen sene galiba Fazıl Say konserine gittiğim videoda bahsediyordum. İşte çok gitmek istediğim bir tane konser var. Böyle bir İngiliz koro topluluğu. Geçen sene biletini kaçırdım çünkü abone değildim. Abonelere biletler önceden satışa çıkarıldığı için alamamıştım. Bu sene inat ettim. Abone oldum. <laughs> Boş boş yere bir de onun ekstra parasını verdim sırf bu konsere gidebilmek için. Rafi, ben, bir de Rafi'nin bir arkadaşı da var, bu grubu çok seviyor, müzik grubunu. Onunla birlikte gidiyoruz. Hava güzelleşti, sabahki yağmur tamamen gitti, süper. Ee, aldıklarımı da gösterebilirim aslında. Rafi, du bist noch nicht fertig, oder?
Noch nicht fertig.
Tamam. Bunu böyle buraya sabitlersem çok ters iş yapıyorum ama biraz sallanıyor. Tamam. Öncelikle ben ne almak istiyordum? Ne alıp geri döndüm. Birincisi New Balance'dan ayakkabı almak istiyordum. Şu aslında herkesin ayağında olan, evet. Viral olan şeylere düşmüyorum dedim ama galiba buna da düştüm. Çok uzun zamandır bakıyordum. Nerede istiyordum? Dedik hadi Outlet'ten bakarız. Bir baktık yokmuş. Ama Haziran ayında New Balance'ın kendi mağazası geliyormuş. O yüzden bence orada olabilir. Hani bir daha gitmek lazım. Benim aldığım ise bu ayakkabı. İlk mağazaya girdiğimizde dikkatimizi çekmemişti. Ben görmedim bile ayakkabıyı. İkinci kez bir daha bakalım mı kızlara dedim. Dedim aslında hem kibar duruyor. Nike'da böyle birkaç tane denedim. Hani böyle topukları şöyle çapraz <laughs> falan bitiyor. O yüzden çok kaba durdu. Bunun böyle kibar bir duruşu var. Parmakları böyle çok sıkıştırmıyor gibi. Beyaz istiyordum aslında ama bu da güzel. Bu da tatlış. otuz yedi numara giyiyorum. otuz yedisi tam oldu. doksan bir euro bunun fiyatı. Burada yazan doğruysa da indirimsiz hali yüz otuz euro. Sonra Skechers'tan anneme böyle bir hediye aldım. Bence bu ayakkabılar çok kullanışlı. Burada böyle bağcık var ama yalan. <laughs> Bence anneler için ideal. Ben de seviyorum zaten Skechers'ı. Benim almak istediğim model maalesef yoktu. Bunun fiyatı da kaçtı? altmış sekiz. altmış sekiz olabilir mi? altmış dokuz doksan dokuz. Kenarda yazıyor. Normal fiyatı da yüz euroymuş. Ve son olarak benim hep istediğim aslında. Bu rengini istemiyordum. Ee, böyle bunlara ne deniyor? Almancasını biliyorum, Türkçesini bilmiyorum. Fleece Jacke. Böyle hani incecik olan ama sizi gayet sıcak da tutan. Endonezya'da yapılmış yüzde yüz polyester. Ben lacivert istiyordum ama bu rengine beğendim. Rafi'ye de gönderdim. O da beğendi. Ve otuz sekiz euro sadece. Normalde bunlar gerçekten, şöyle birazcık kalkmaya çalışayım, bir tık pahalı oluyor.
Şöyle <laughs> cepleri olması büyük avantaj. Hani ben evde de giyerim ya da böyle montun altında. Gelecek kış için de bunu almış oldum. Bunu yıkayıp kaldıracağız artık. Dünyanın en kötü alışveriş, kıyafet alışverişi videosunu çektim az, az önce. <laughs> Muhtemelen bu kameraya izin vermezler konserde. Ama ben çekebilirsem telefonla bir şeyler çekmeye çalışacağım. Tabii ki de bir şey göstermeyi unuttum. Ben Levi's'tan kot istiyordum aslında. Ama e, istediğim renk yoktu. beş yüz bir modelinin açık renkli bir kotunu denedim. O olmadı ama onun yerine böyle bir tane şort aldım. Çok güzel oturuyor. E, modelini şöyle göstereyim. Denemek isteyenler olursa. Bunda da şöyle bir indirim vardı. yüz yirmi euroyu geçenlere yüzde yirmi indirim yapıyorlardı. Biz de kızlarla alacağımız her şeyi birlikte alıp indirimden faydalanalım dedik. O yüzden bu benim için otuz altı euroya denk geldi. Gösteremedim ama siz anladınız. Böyle anlarda şunu fark ediyorum. Şık bir montum yok. <laughs> Şu an şık bir montum olmalıydı. Bu ne? Leke gibi bir şey var. Baharı özlemişim ya. Kıştan sonra gerçekten. Bu da benim en sevdiğim kuşlardan. Neredesin? Burada. Kaçma. Ja. Gazna.
Uh, but before that, um, there's a song, you know, it's April's in the air here in Vienna, so what better song to sing than the old love tune, uh, April in Paris. Sorry, it's the wrong city.
April in Paris. What have you done to my heart?